Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yanlış yere mi geldim?
Doğru yere geldin. Evindesin. Lazanya yaptım. Seversin. Evdeki herkesi yolladım. Bugün baş başa yemek yiyeceğiz.
Çok fazla kalmayacağım ben.
Biliyorum çok işin var. Gitmek zorundasın. Ama bugün özel bir gün. Bebeğimizin cinsiyeti belli oldu. Kapat gözlerini. Aç.
Erkek.
Evet. Senin gibi yakışıklı, cesur, güçlü. Belki de maviş bir oğlumuz olacak. Ne oluyor sana? Niye öyle bakıyorsun?
Firuze, 2 gün önce önüme boşanma evraklarını koydun. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun.
Evet, çünkü o zaman Leyla vardı. Ve bugün Canan bana Leyla ile boşanmak üzere olduğunuzu söyledi. Ben de eski günlerimize dönebileceğimizi düşündüm.
Leyla'ya korkunç haksızlıklar yaptım. Ama o, buna rağmen çok büyük bir vefa örneği gösterip dimdik durdu.
Ve ben buna rağmen onun bana uzattığı boşanma evraklarını imzaladım.
Yani?
Firuze bana sormadan, hiçbir şey söylemeden iki çocuğumla buradan çekip gitme kararı aldım. Senin hayatının üzerinde bir söz hakkım olmayabilir. Ama o çocuklar benim de çocuklarım. Daha evvel bir hata yapıp benden habersiz bebeğimizi aldırmaya kalktın. Şimdi de ikisini birden benden kaçırmak mı istedin?
Çünkü Leyla ile ikinizi gördüm. Baş başaydınız sahilde. Ne yapacağımı bilemedim.
Leyla benim kızımın annesi. Onunla görüşmemden daha doğal ne olabilir?
Tamam. Zaten iptal ettirdim ben de biletleri. Gitmiyorum yani bir yere.
Ama ben gidiyorum.
Bahane bunlar. Sen artık beni sevmiyorsun. İstemiyorsun. Değil mi? Söyle. Söylesene Temur, söyle. Beni artık sevmiyorsun. Git buradan. Çık git bu evden. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok.
Felek ne derdin var ise
Aynı haksızlığı bana yapıyorsun.
ben varım ya savaşıma.
Geride bir kızınla birlikte karnındaki bu bebekle beni terk edip gidiyorsun.
Bıkmışım senin dünyandan. Zaten gelir dar başıma.
Zaten gelir dar başıma, dar başıma. Zaten gelir dar başıma, zaten gelir dar başıma, dar başıma. Bırakmadın benim peşim, kurutmadın gözüm yaşın. Neyimden korkayım kışın, yazın yar kar başıma, yazın yar kar başıma, kar başıma. Yazın yar kar başıma, yazın yar kar başıma, kar başıma. Yanar gönlüm yanar bitmez, ocak işte duman tütmez. Zalım felek sanki yetmez, bir de vurur yar başıma, bir de vurur yar başıma, yar başıma. Bir de vurur yar başıma, bir de vurur yar başıma, yar başıma. Bir Bir de vurur yar başıma, bir de vurur yar başıma, yar baş.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.